Merhaba sevgili yaşam yolcuları. Bugün sizlerle farklı bir serüvene başlıyoruz. Çok sevdiğimiz dostlarımızla onların uzmanlık alanlarında sohbetler düzenliyoruz. Bugün de ilk konuğumuzu ağırlıyoruz. Bugün uzman psikolojik danışman Elvan Ucur'la beraberiz. Elvan, hoş geldin. Bize birazcık kendinden bahseder misin?
Hoş bulduk Selin. Tabii ki. Uzman psikolojik danışmanım. Çocuk ve ergenlerle çalışıyorum. yirmi üçüncü yılımı doldurdum meslekte. on yıldır da kendi ofisimde çok değerli meslektaşlarımla birlikte çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bugün de burada olmak çok keyifli.
Biz de çok keyif aldık. Teşekkür ederiz geldiğin için tekrar. Elvan, okullar açılıyor. Yeni okula başlayanlar, okul değişikliği yapacak çocuklar, onların aileleri. Bize birazcık bu süreçten, bu sürecin nasıl yönetilmesi gerektiğinden bahseder misin?
Tabii ki aslında her sene Ağustos itibariyle bu en önemli gündem maddemiz oluyor. Çünkü özellikle okula yeni başlayan çocuklar, ilkokula başlayan veya okul öncesi eğitime başlayan çocuklarda bir okula uyum süreci dediğimiz bir süreç işleniyor. Aslında bu okula uyum sürecinde tek başına çocuk değil, aile, okul hepsi bir arada ve okula hazırlık aşamalarında neler yapılabileceğiyle ilgili hep konuşuyoruz. Burada tabii en önemli şey şu, biz okula hazır mı çocuğumuz derken sadece akademik olarak hazır mı diye düşünmememiz gerekiyor. Yani işte sayıları sayıyor mu? Yaşına uygun becerilere, ince motor olsun, kaba motor olsun, bilişsel olsun becerilere sahip mi diye değil. Aynı zamanda da duygusal ve sosyal olarak da hazır mı diye de bakmak gerekiyor.
Burası en önemlisi zaten.
Evet, çünkü çok yoğun ayrılık kaygıları yaşanıyor. Özellikle yeni başlayan çocuklarda. Tabii bu ayrılık kaygısını yaşayan sadece çocuklarda olmuyor. Biz hep şeyi söyleriz. Ayrılığın kaygısını aslında çocuk yaşıyor gözükür ama çoğu zaman ebeveynin de bu kaygıyı yaşadığını ve bunu çocuğa da semptom olarak yansıdığını da görebiliyoruz. İstisnai durumlar, farklı durumlar oluyor ama o ayrılık bütün ailede yaşanıyor. Çünkü bir heyecan var. Ev gibi güvenli bir ortamdan farklı bir ortama geçiliyor. Biliyorsun aile ilk çevre çocuk için. Okulda önemli ikinci çevre. Okul öncesine veya ilkokul bire başlayan çocukların o süreci iyi atlatabilmesi, alışabilmesi, bir aidiyet hissedebilmesi için ailenin de kendini hazır hissetmesi gerekiyor. Ben onu bir yazımda da paylaştım. Eylül ayında dökülen yapraklara benzetiyorum.
Hı.
Ağacın o artık kuruyan yaprağı salması gerekiyor, bırakması gerekiyor, güvenli inişini görmesi gerekiyor.
Biz de aileler olarak çok kaygılanıyoruz ama ben çocukların başladığı zaman hatırlıyorum da onlardan daha stresli olan galiba bizdik.
Tabii, çünkü orada nasıl başa çıkacak? Ne yapacak? Mesela öz bakım becerileri halledebilecek mi? İşte arkadaş ilişkisi kurabilecek mi? Kendini ifade edebilecek mi? Bütün bunlar ebeveyn olarak bizim kaygılandığımız şeyler.
Burada aslında mesele kaygılanmak değil, bu kaygıyı yönetemiyor olmak. Çünkü gerçekten çok rastlıyoruz. Bazı çocuklar daha okula girerken değil, evden çıkarken ciddi anlamda sıkıntı yaşayabiliyorlar. İşte orada da onun o duygu düzenlemesini iyi beslemek lazım. Yani belki ailelere bu konuda yardımcı olmak, nasıl o süreci hazırlayacaklar.
Bize vereceğim böyle sihirli ipuçları olabilir mi mesela?
Sihirli değil, gerçi şöyle odamda böyle oyuncak sihirli değnekler var. Hep de söylerim, keşke şu oyuncak sihirli değnekler böyle pıt desem de çalışsa ve hani o sihri <laughs> yapabilsek, ama sihir gibi olabilecek, istikrarlı olabilirsek bir sihirden öte işe yarayacak gerçekten yöntemler var. Bir kere bunlardan biri, okula yeni başlayacak çocuğa sürekli okulla ilgili bir beklenti mesajı vermemek gerekiyor. Biraz akış orada önemli aslında ve orada aslında evdeki gibi güvende olacağını ona verebilmek gerekiyor. Mesela herhangi bir sorunla karşılaştığında, herhangi bir şeyi çözemediğinde bunu öğretmeninle paylaşabilirsin. Orada öğretmenin bunun için var, sana destek olmak için var. Mesela bu cümleler çok çok önemli. Tabii burada annenin babanın da öğretmene güvenmesi önemli. Hmm. Çünkü teslim ettiği kişiyle bir bağ kurmasına izin vermesi gerek çocuğun. Yine aslında okulla ilgili oyunlar, özellikle biraz daha sembolik oyunla geçen çocuklar olduğu için artık bu yaşta çok rahat kurgulanabilir, okulla ilgili oyunlar kurgulanabilir. Aileler orada şuna dikkat etmeli. Yani bir okul temasıyla oyun kurdukları zaman bunu okulu öğretmek, anlatmak için değil, doğal akışında, doğal bir süreçte oynamaları gerekir. Çünkü önemli olan orada öğretmek değil, çocuğun oradaki duygusunu aslında alabilmek. Okulu tabii önceden ziyaret mümkünse.
Ailenin de o zaman öğretmenle bir bağ kurması gerekiyor diye düşünüyorum. Öncesinde belki tanışması.
Tabii çocuğunu anlatma ihtiyacı hissediyor aileler.
Hmm.
Herkesin çocuğu kendi için çok özel. Bundan doğal da bir durum yok. Ama orada birçok çocuk var. O yüzden öğretmenin de o çocukları tanıması, ailenin o çocuğu, kendi çocuklarını tanıtması ve biraz çocuğuyla öğretmenin birbirini tanımasına fırsat vermesi. Aslında buradaki en önemli şey bu.
Hmm.
İşte önceden tanışmalarda aslında bunu sağlayabiliyoruz. O, o çok hoş oluyor. Karşılıklı bir ilişki kuruluyor. Kaygıyı yönetebileceğini, yani çocuk oraya girdiğinde eğer kaygılanıyorsa, ki bu her çocuk için geçerli değil ama böyle bir şey seziyorsak orada onu artık çözecek kişi öğretmen. Aile artık orada bir teslim yapıyor ve onu artık evde bekleyerek veya evdeki ortamında o kaygısını çözmek için veya çözmek demeyeyim de düzenleyebilmek için destek verebiliyor. Bunun için de aslında şu var. Biz tabii çok merak ediyoruz. Yani çok haklı olarak. Yani biz yokken çocuk ne yapıyor? Nasıl vakit geçirdi? Kiminle oynadı? Ne öğrendi? Ne anlattı? Hemen hani okulun nasıl geçti, günün nasıl geçti? Bu çok doğal, sormalıyız da. Ama birçok aileden şu gelebiliyor, hiçbir şey anlatmıyor.
Biz de diyoruz ki günlük yaşamı olmaya başladığı zaman da bir şey anlatmaz çocuk. Artık alıştığı bir ortamdır. Her gün gibidir. Özel bir durum yoktur. Bazen de gerçekten evle okulun arasındaki o işbirliğini çok fark etmeyebilir çocuk. Şikayet gibi gelebilir. İşte bugün hiç oynamadım diyemeyebilir çocuk. Ama öğretmeni bugün hiç oyunlara katılmadı, hala kaygısı var, adapte olamadı diyorsa burada aslında süreci şöyle yönetmek lazım. Ailenin bugün günüyle ilgili açık uçlu sorular sorması. Hani iyi geçti mi, ne yaptın, nasıldı değil de bugün seni en mutlu eden şey neydi?
Hmm.
Bugün en çok neye sıkıldın? Orası yeni bir ortam, bir şeyler de canını sıkmış olabilir gibi. Aslında biraz böyle onun duygularını, bak ben seni dinleyebilirim kısmıyla çekebilmek.
Hmm. Bir arkadaşım vardı, hala da devam ettiriyor. Bugünün gülü neydi? Bugünün dikeni neydi diye hala kızına soruyor.
Hı hı.
on bir yaşında kızı.
Hı hı. Hı hı.
Ama o da hani başına gelen en güzel olayı ve canını sıkan bir olay varsa ya da canını sıkması da gerek yok ama memnuniyetsiz de olmuş olabilir ya da onu anlatıyordu. Belki böyle sihirli sorularla duygulara mı hitap etmek gerekiyor?
Evet, evet. Çünkü çocuğun ihtiyacı olan şey o. Yani o gün neden ama arkadaşlarınla oynamadın diye sorduğumuzda, işte bak sen oraya oyun oynamaya gidiyorsun. Bu çok güzel, bunu söyleyebiliriz ama orada önemli olan ilk önce bu adaptasyon sürecinde çocuğun orada ne yaşadığı duygu olarak. Hani bugün canın oynamak istememiş olabilir. Bunu da kabul etmek lazım. Bugün o etkinliğe katılmak istememiş olabilirsin ama bir sonraki sefer için ne yapabiliriz? Sana nasıl yol gösterebiliriz? Öğretmeninden nasıl destek alabilirsin? Hani biraz bunları aslında gündeme getirip o duyguyu anlamak.
Belki biraz öğretmene de mi yönlendirmek lazım o tip durumlarda? Öğretmenine de hani bunu paylaştın mı? Ondan sonra böyle bir kaygın varsa oynamak istemediğini, yapmak istemediğini, neden yapmak istemediğini öğretmeninle de paylaştın diye belki paylaşmasını sağlamak lazım.
Evet. Tabii. Çünkü o şu demek, yani ben öğretmene güveniyorum.
Hmm.
Ben yokken öğretmenin sana her konuda destek verecek. Haliyle orada sen öğretmenden o desteği alabilirsin. Bu bilgiyi vermek bence son derece önemli. Orada güzel bir ayar da lazım. Yani öğretmenin işine karışmamak. <laughs> Tabii tabirimi hoş görün, işine karışmamak derken şunu da demek istiyorum. Ya öğretmen profesyonel. Bir şekilde orada süreci nasıl yöneteceğini zaten biliyor. Ve öğretmen, öğretmen orada hem çocuğu anlamaya çalışıyor hem aileyi anlamaya çalışıyor. O yüzden ailenin de öğretmene destek vermesi için bir adım geride durması çok önemli.
Hmm.
En sık, özellikle daha okul öncesinde, ilkokulla başlangıçta da rastlıyoruz ama en sık rastladığımız şey çocuğun mesela sınıfa girmemesi. İşte anneden veya işte onu getiren kişiden, genellikle anne veya baba ayrılmaması. Şimdi biz diyoruz ki ne çekip alın ve çok böyle ciddi bir ağlamayla alın, ne de bırakın. Orada bir orta yakalamak gerekiyor. Yani annenin ayrılmayı başarabilmesi gerekiyor.
Yine de gülebilmesi gerekiyor. Burada iyi olacağına eminim, seni gelip alacağım veya sen işte servisse servisle geleceksin, seni karşılayacağım. Bütün bu aşamaları anlatması gerekiyor çocuğa ki orada kısa bir ayrılık yaşanması çok önemli. Yoksa öğretmenin, eğitimcinin işi de çok zorlaşıyor. Müdahale etmekle etmemek arasında aslında o da hem duygusal hem mesleki anlamda bir sıkıntı yaşayabiliyor.
O zaman ilk gün başlamadan önce birazcık süreci çocuklara anlatmak mı lazım?
Evet, neler olacak?
Başına ne geleceğini, hazırlıklı olmasını sağlamak için.
Evet, yani orada gidecek ve orada anne baba olmayacak. Onu dışarıda bekleyecek. Genelde okul öncesinde e, adaptasyon süreçleri ayarlanır. İşte çocuk yarım gün gelir, bir gün gelir, iki saat gelir. Yani biraz çocuğun özelliğine göre, ailenin özelliğine göre, grubun dinamiğine göre eğitimciler bunu ayarlıyor, düzenliyorlar. E, ama bu tabii bunun çok uzun sürmemesi ve işte üç gün yarım günse artık dördüncü gün, beşinci gün tam randımanlı bir şekilde gerçekleşmesi gerekiyor.
Hı hı.
İşte aile bu bilgiyi okuldan alıp aslında öğretmene çocuğuna aktarabilmeli. Onu ne zaman alacak?
Hı.
Şimdi okul öncesi ise zaman kavramı çok daha gelişmemiş olduğu için öğlen yemeğinden sonra seni alacağım.
Hı.
Veya arkadaşların öğlen yemeğine giderken ben seni gelip alacağım gibi böyle spesifik, çocuğun da kafasında oturtabileceği, takip edebileceği zaman dilimlerini kullanmak. Şimdi ilkokul bir biraz daha farklı. Orada öyle çok hadi yarım gün, iki saat olmuyor. O kadar esneyemiyor ilkokul. Yine okuldan okula, çocuktan çocuğa değişir. Bunlar böyle net kurallar değil ama e, ilkokul bir biraz daha artık akademik sürece geçilip sıranda oturacaksın, teneffüs zili çalacak, hani kuralların daha netleştiği yer olduğu için o oradaki geçişler biraz daha farklı olabiliyor. Artık yeni öğrenmeler var çünkü.
Peki ilkokul böyle. Bir de okul değişikliği yapan çocuklar var. İlkokuldan ortaokula geçerken, ortaokuldan liseye geçerken kendi mevcut güvenli ortamını bırakıp yeni bir ortama geçen çocuklar var. Burada neler yapılmalı? Ailelere düşen ne? Çocukları nasıl yönlendirmek lazım?
Şimdi tabii bu tür değişikliklerde ihtiyaçlar da tabii çok önemli. Hani oradaki bu okul değişikliğine neden ihtiyaç duyuldu?
Hı hı. Hı hı.
Bunun yaşına göre çocuğa uygun bir şekilde anlatılması önemli. Tabii yaşa göre çocuktaki bağlanma şekilleri de değiştiği için bir ortaokuldan liseye geçiş veya işte ilköğretimden ortaokula geçiş. Yani biz de biraz eski şeyle konuşuyoruz. <laughs> İşte beşten sekize geç, yediye geç, altıya geçiş mi diyeyim, hani öyle tanımlayayım. O kademeler arasındaki geçişlerde yaşlar büyüdüğü için aslında bağlanma nesneleri de o anlamda o bağlanma nesnelerinden daha sağlıklı da ayrılabiliyor çocuklar.
Hı.
Ama mesela bir okul öncesi çocuğu veya bir ilkokul dönemi biraz daha o bağlanma kısmında daha farklı bağlanma şekilleri gösterebiliyorlar. Daha kaygılı bağlanabiliyorlar. İşte daha sağlıklı, güvenli bağlanmaya ihtiyaç duydukları için desteğe ihtiyaç duyuyorlar. Ama okul değişiklikleri böyle karşılıklı konuşmalarla, ihtiyacın belirlenmesiyle biraz daha kolaylaşıyor. Bir de şu oluyor tabii ki, okul değiştirse bile önceki arkadaşlarıyla görüşebilme fırsatı oluyor.
Hı.
Hani bu da aslında çocuğu besleyen, bir yerde motive eden bir durum olabiliyor.
Buradaki galiba geçişlerdeki en majör geçiş bence, hani ben kendi çocuklarımda yaşadığım için sanki ilkokul o tek öğretmenden, ilkokuldan Ortaokul çoklu öğretmene geçiş.
Hı hı.
Çünkü oradaki öğretmen artık hani bir nevi anne baba gibi her şeyine koşan, temel ihtiyaçlarına koşan, eğitimine koşan birisinden beşinci sınıfta çoklu öğretmene hani kime gideceğim, kim şimdi burada hani esas kişi olacak gibi bir kaygı yaşıyor olabilirler.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Orada nasıl bir yönlendirme ve zorluğu belki çocuklar için aşma gibi bir şey olabilir?
O muhtemelen sistemin kendi içerisinde zaten yerleşecek. Ama bu noktada hani biraz daha tekli bir bağlanmaya ihtiyaç duyan çocuklar için hala o fırsat verilebilir. Mesela aileler birçok öğretmen sınıfına girecek. Hepsinin farklı karakterleri var ama hepsinin işi size bir şeyler öğretmek.
Hı hı.
Ama sen yine de kendin için güvende hissettiğin işte şu öğretmeninle her zaman sohbet etmeye, ona danışmaya devam edebilirsin. Kendine yakın duyduğun öğretmenle iletişim kurmaya devam edebilirsin.
Hı.
Sana yine destek olacaktır. Ama genelde sistem içerisinde o yavaş yavaş oturuyor. Orada önemli olan aslında hedefin hala devam ettiği. Öğretmenler farklılaşmış olabilir, çeşitlenmiş olabilir. Hepsinin ayrı metotları var. Bir süre sonra o sistem içerisinde çocukların ona alışmasını da beklemek gerekiyor.
Peki bize böyle kısacık bir özet geçsen, ben en azından böyle belki anladığım için sana da öyle soruyorum. Şöyle majör bize üç beş tane sihirli cümle söylesen son kapanışta.
Aslında asıl konu okula hazırlık sürecinde çocuğumuz okula hazır mı'nın yanı sıra anne ve baba çocuğu okula yollamaya hazır mı? Bence bu çok ve hem de başlı başına da konuşulması gereken bir şey. Çünkü birçok araştırmada aslında böyle makaleleri falan okuduğumuzda da görüyoruz. Sözüm meclisten dışarı tabii ki farklılıklar vardır ama kendi geçmişlerinde, kendi çocukluklarında, hatta yetişkin hayatlarında bile bağlanmayla ilgili, ayrılmayla ilgili ufak tefek de olsa çözümleyemediğimiz şeyler olduğunda bu çocuklara da yansıyor ve bunu da aslında çocuklarda görebiliyoruz. Bu yok etmek anlamında değil. Yani biz ne anne baba ne çocuk kaygıyı yok etmeyecek. Biz bunun için uğraşmıyoruz. Kaygı var. Kaygı doğal bir duygu. Bunu yönetmek aslında ve sağlıklı bir ayrışma sağlamak önemli. Bunun için de bence ailelerin çocuklarını tanıması da çok önemli. Neye ne kadar hazır? Bunu görebilmesi çok önemli. Ayrılık kaygısı dediğimiz bir süreç yaşanıyorsa ve burada bir çözümleme yaşayamıyorlarsa, bir süreklilik arz ediyorsa bu mutlaka öğretmenden, eğitimciden, gerekirse okul psikolojik danışmanından e, mutlaka destek almaları.
Hı hı.
O da onları çok rahatlatacaktır.
Teşekkür ederiz. Bu sihirli bilgiler için, ben öyle diyorum genelde.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Katıldığın için de teşekkür ediyoruz. İlk konuğumuzdun, o yüzden çok kıymetlisin bizim için.
Teşekkür ederim.
Değerli bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz. Bugün sevgili danışmanımız Elvan Uçur'la beraberdik. Çok teşekkür ediyoruz Elvan katıldığın için. Bizim ilk sohbetimizdi. Çok da keyifli ve bizim için de çok da faydalı bir sohbetti. Bundan sonraki uzman ve danışmanlarımızla ilgili sohbetlerimizde biz de takipte kalın.